Selam dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Cuma, yirmi dokuz Nisan olması, e, Mart olması lazım. <laughs> Nisan dedim, ödüm koptu. Ee, böyle bugün Cuma yüz doksan altı soru çözdüm. dört buçuk saatlik bir sürem var. Neden bu kadar uzun sürdü? A Y T matematik yaptım. Biyoloji yaptım, kalıtım yaptım. Fizik çok zaman aldı. Dalgaları yaptım. üç D'den Doppler falan kaldı. Kimya yapamadım çünkü ben işledik sanıyordum, işlememişiz. Bir de fen denemesi yaptım. Ee, bir de bu şey ne bu? Türkçe yaptım. İki tane paragraf yaptım. Ee, o on iki soruluk şu deneme deposuna yapmışım. Bir de otuz tane denklem, on tane de integral. Ee, ikinci dereceden denklem onlarda. Böyle dostlar ya. Biraz şey yaptım. dört buçuk saat. Yarın A Y T deneme var sabahtan sonra, e, böyle programı gördüğünüz gibi. Biyoloji ekleyebilirim bu arada çünkü dün çalışmadım. Ee, yarın fizik konusunda ne yapacağımı bilmiyorum. Bakarım bir. Ee, belki çembersel, yok çembersel yapamam. Bakarız işte. Videoda anlatırım. Böyle dostlar. Şimdi yatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.